Ayrıca her öğrencimizin sosyal ve akademik gelişmelerini de yakından takip ediyoruz. Nasıl ediyoruz? Öğretmenler vasıtasıyla ediyoruz. EBA platformu vasıtasıyla ediyoruz ve yüz yüze eğitimde okullarımızda hijyen, sosyal mesafe standartları, Sağlık Bakanlığı'nın ve Bilim Kurulu'nun rehberliğinde alınan tüm tedbirler zaten açıklanmıştı. Bununla ilgili yayınlar da yapılmıştı. Denetmenlerimiz düzenli olarak sahayı, okulları denetliyor ve bu denetim işleri de yıl boyu devam edecek. Okullarımızda biliyorsunuz Covid-19 ekipleri oluşturduk. Öğretmenlerimizin Covid-19 eğitimleri tamamlandı. Milli Eğitim Bakanlığı olarak da bizler çocuklarımızı sağlıkla ve güvenle karşılamak için her türlü tedbirimizle hazırız. Kaygı duyan velilerimizin ve öğrencilerimizin de sürecin iyi yönetildiğini gördüklerinde aynen ilkokul 1. sınıf velilerinde gördüğümüz gibi rahatlayacaklarına eminim. Başlangıçta çok düşük olan oranlar biliyorsunuz 1. sınıfta sonradan çok fazla yükseldi, %80'lere yaklaştı. Biraz önce ifade ettiğim gibi köy okullarında da yüz yüze eğitime başlıyoruz. Köy okullarımızın ilkokul ve ortaokul olmak üzere tüm sınıf seviyeleri açılıyor. Mevcut yönetmelikte öğrenci sayısı az olduğunda öğrenciler taşımalı eğitim yoluyla en yakın okula taşıma merkezine yönlendiriliyordu. Geçtiğimiz hafta yayımladığımız bir yönetmelik değişikliğiyle beraber bundan böyle öğrenci sayısına bakılmaksızın köylerdeki okullarımızı ve velilerimizin tercihlerine bağlı olarak bu okullar açık kalacak. Bu süreçte İl Hıfzıssıhha Kurullarının koşullarını uygun görmediği köy okulları ise yüz yüze eğitime devam edemeyecek. Yani burada merkezi bir karar söz konusu değil. Duruma göre, salgının seyrine göre İl Hıfzıssıhha Kurullarının ortaya koyacağı görüşe göre de bazı okulların açılmaması ya da sonradan kapatılması bölgeye göre değişiklik arz edebilecek. Bildiğiniz gibi bu köy okulları konusunda son bir yıldır özellikle büyük bir iyileştirme ve geliştirme çalışmaları yapıyoruz. Bunlara hız verdik ve hala da devam ediyor. Uzaktan eğitim sürecimiz yine yüz yüze eğitimle eş zamanlı olarak devam edecek. Uzaktan eğitimin ana mecrası olan TRT, EBA, ilkokul, ortaokul ve lise kanallarında tüm yayınlarımız günde 3 kez tekrar ediliyor. Niye günde 3 kez tekrar ediliyor? Çünkü bazı çocuklarımız kaçırabiliyorlar. Aynı zamanlamaya uyamayabiliyorlar. Kardeşlerden dolayı bazı esneklikler gerekebiliyor. O yüzden de günde 3 kez tekrar ediyoruz ki sorumlu oldukları bütün içerikler için izleme imkanları tekrar tekrar olsun.
Bu arada dijital eğitim platformumuz EBA'da gerek ders anlatımları, gerekse diğer videolar, kütüphaneler, akademik destek bölümü, canlı sınıf uygulamaları öğrencilerimizin hizmetinde olmaya devam edecek. Bilgisayar ve internet erişimi konusunda desteğe ihtiyacı olan öğrencilerimiz için Türkiye genelinde 12.111 EBA destek merkezi oluşturduk. Bu çok önemli. Niye önemli? Çünkü EBA destek noktaları internet erişimi ya da bilgisayar erişimi konusunda sorun yaşayan çocuklarımızın evlerine en yakın olan bir okula gidip istedikleri kadar oradan faydalanmaları, çalışmalarını mümkün kılıyor. Bu dünyada da ilk kez olan bir uygulama olduğu için ve 12.000 sayısı giderek de daha artacağı için bu sayıların artması için de uğraşıyoruz ve artmaya devam edecek. Öğrencilerimiz bu anlamda kendilerine en yakın noktaya ulaşabilirler. Okul yöneticilerine, öğretmenlerine sorabilirler. Ayrıca EBA destek noktası meb.gov.tr adresinden de ne yapabilirler? Ulaşabilirler. Kendilerine en yakın EBA destek noktasının nerede olduğunu anlamak için. Bu arada ihtiyaç sahibi olan öğrencilerimizin uzaktan eğitim sürecindeki tablet bilgisayar gereksinimleri de karşılanacak. Bakanlık olarak ilk aşamada 500 bin öğrencimize tablet ulaştıracağız. Tablet bilgisayarların öncelikli ihtiyaç sahibi öğrencilerimize hızla ulaşabilmesi için hazırlamış olduğumuz bir dağıtım stratejisi var. Buna göre hareket edilecek ve önümüzdeki haftadan itibaren de öğrencilerimize tablet bilgisayarlar peyderpey ulaşmaya başlayacak. Bu doğrultuda ihtiyaç sahibi öğrenciler arasından ailelerinin gelir düzeyi, eğitim çağındaki kardeş sayısı, yüz yüze eğitime devam etme durumu, özel eğitim gereksinim halleri gibi bazı kriterler belirledik ve bu kriterleri de resmi veriler üzerinden önceliklendirdik. Cihazların dağıtım süreci İl Milli Eğitim Müdürlükleri tarafından koordine edilecek ve bu cihazlar okul yönetimleri tarafından da ihtiyaç sahibi öğrencilere ulaştırılacak. Ayrıca yerel yönetimler, sivil toplum kuruluşları, kamu ve özel sektör kuruluşları ile sivil inisiyatifler tarafından sunulan ayni ve nakdi bilgisayar desteklerinin de öncelikli ihtiyaç sahibi öğrencilere hızla ulaşabilmesi için aynı stratejiyle ve yöntemle hareket edilecek ve bu da hemen kısa sürede başlayacak. Yapılan bu ayni ve nakdi yardımlar peyderpey çocuklarımıza ulaştırılacak. Şu an okullarda görev başında olan Yüz yüze eğitime başlayan, okullardaki Covid-19 ekiplerinde görev alan öğretmenlerimiz salgın sürecinde eğitimi en güvenli ve sağlıklı bir şekilde sürdürüyorlar. Kendilerine buradan teşekkür ediyorum. EBA destek noktalarında, mobil EBA araçlarında, EBA televizyonu ders çekimlerinde görev alan öğretmenlerimiz var ve her gün öğrencileriyle canlı ders yapan yüz binlerce öğretmenimiz var ve uzaktan eğitimi bu şekilde omuzluyorlar. Meslek liselerinde, halk eğitim merkezlerindeki öğretmenlerimiz maske ve dezenfektan üretmeye bu süreçte ülkemiz için, okullarımız için üretim yapmaya seferber oldular. O kadar büyük bir hareketlilik var ki tüm ülkede. Anadolu'nun bir köyünde bir öğretmenimiz bir video hazırlıyor, içerik üretiyor, daha sonra bunu EBA'ya yüklüyor. Kendi bilgisini binlerce öğrencisine ulaştırıyor. Burası bizde diyen öğretmenler gerçekten bu işe yüreklerini koydukları için gönülden burası bizde diyorlar. Öğretmenlerimiz heyecanla öğrencilerini bekliyor. Hepimiz çocuklarımızın eğitimi için buradayız, yan yanayız. İnşallah önümüzdeki hafta tüm ilkokul öğrencilerimizi, ortaokul 8. sınıf lise hazırlık ve 12. sınıflardaki öğrencilerimizi, özel eğitim alanındaki öğrencilerimizi hep beraber, hep birlikte karşılayacağız. Tüm kademelerdeki evlatlarımızın okulla buluşturabilmek gayreti içerisindeyiz. Öğretmenlerimizle, okullarımızla, dikkatimiz ve özverimizle biz hepimiz buna hazırız. Sağlıklı günlerde buluşmak dileğiyle.